Bir ömrü bana zehir etti.
Ne zaman bitiyor bu olay ya?
Beş buçuk.
<laughs> Yenge.
Gö.
Yenge.
Gö. Bakın şimdi bu top secret bir hesaplama.
Ama herkes kullandı ve arkamızdaki şey oluştu.
Sadece aynen öyle. Bir de şov olsun diye çizdik yani. Evet.
Rüyamda falan gördüm herhalde yani.
Tamam, onu da artık gördüğüne göre doksan yedi almamız gerekiyor.
Sen geçen hafta bizim bir şeyden doksan küsur aldığımızı söyledin mi söylemedin mi?
Nereden biliyorsun bu bilgiyi? Harbi mi? Nereye?
Saldır.
Action kamera.
Oğlum ben buna e- eğittim bayağı.
Ne dedi?
Fair play.
Saçıma dokunuyor.
Oğlum e çekmeyin evladım.
Aa.
<laughs> Bu açı çok iyi. Burnum oluyor değil mi şöyle?
Aşkım bana neler etti? Bir ömrü bana zehir ettin.
Vurmaya çalışıyorum. Olay bu işte.
Büyümüyor ki bu da. Oha, ne yaptı?
Sanki vurdum biraz.
Oha.
Oğlum.
Didişmeyin. Didişmeyin.
Telefon var, telefon var.
Arayan ulaşamaz.
Geleceğim kağıdı getirsin diye Özge ve Alp'i bekliyorduk. Sonra dedim ki İmge, getirmiyorlarsa git al gel. Şimdi İmge de gelmiyor. Farklı bir kıtaya falan gittiler herhalde. Hadi. Evet. Bu hafta neler yapacağız İmge?
Ben eve gitmek istiyorum. Bu hafta, bu hafta gerçekten neler yapacağız?
Bu hafta neler yapacağız?
Revize bir şeyler jüri hazırlığı bulamazsın.
Su alabilir miyim? Revize bir şeyler jüri hazırlığı yapacakmışız. Bir de jüri bu hafta mı?
Nasıl? Haftaya.
Tamam. Salı mı?
Ya salı ya perşembe denk gelecek de salıya bitmiş olur.
Perşembe mi? Cuma değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Stüdyonun.
Hı hı.
Telefonunuzu verir misiniz peki?
Evet.
Bakın bunu çizdiler. Ben oturdum.
Sen çiz, yazı yazdın.
Ben oturdum.
Buna. Tamam hadi bakmayı bırak.
Hayır şey ne yazacağım, nasıl yazacağıma bakıyorum.
Heh, tamam. Kameraya dik dik bakıyorsun sandım sadece.
Hayır. <laughs> Hı hı.
Şuraya şöyle materials, joints, concept olarak şunu yazacağız. Buna bunu yazacağız. Bence az yazı var.
Bunu renklendirmemiz falan gerekiyor muydu yoksa kurşun kalem olarak kalacak?
Yo, biz böyle yaptık. Yani bir şey yazmamışlar.
Tamam. bir iki üç dört yazmıyorum değil mi?
Aynen. Biraz daha şu ortadan başlasan daha mı iyi olur?
Tamam.
Sen bilirsin. İstediğin gibi.
Bilemedim.
Bence böyle çatısıyla hizalı olsa hoş olur. Tam hizalı olsun demiyor.
Şuraya. Tamam.
Yaz kafana göre ya. Okuyayım mı?
Hayır.
Onu yaz. Neyse.
Ama bunun altı şey.
Timber.
Burada yazamıyorum.
Timber bus stop yaz. Başlık.
Evet. Ne?
Telefon kapanacak birazdan.
Şarjda.
Ha.
O yüzden kendiminkini kullanamadım.
Ben de dedim şarjı ikiye şey.
Hayır, zaten buraya yetişmeyecek diye telefon. O yüzden dedim ki oradan kamerayı açayım.
Hmm. Hı.
Bari content çıksın.
Yeah yeah.
Biz gidip öyle tabii yalandan, dümenden content üretmiyoruz.
Evet. Gerçek.
Yaptıklarımızı çekiyoruz.
Aynen öyle. List attık.
<laughs>
YouTube. Ne?
Benim işim, YouTube benim işim. YouTube, YouTube benim işim.
Orijinal content, orijinal content. Orijinal ama projemiz orijinal mi?
Şşş.
Çaktırmayın hocam, izliyorsanız. Öyle.
Geçenki şeyi koyamadım bu arada, stüdyo videosunu. Çünkü kadınlar birden arkada bizi zorbalıyor. Sonra da diyor ki bunu paylaşmayacaksınız değil mi? Sonra hocalar öğrencileri zorbalıyor derler falan diyor.
Zorbalama o zaman. Yani. Little advice yani belki. Gördünüz mü? Ben onlara da doğum dikeceğim şimdi, hadi ya.
<laughs> Ya tamam yazıyorum işte.
Mesh ne demek peki?
Nerede yazıyor?
Smart Mesh Shelter diğer şeyin.
Hı.
Şu muhabbet mi?
Hı.
Neyse ona bakarız, ona göre yazarız onu başta.
Muhtemelen.
Bilmediğim şeyler yazıp sonra açıklamakla uğraşmayalım.
Bitti.
Bitti. Kaldıracak söyleyeceğim diye kaldırmadın değil mi?
Evet.
Evet, beni tanıyorsun. Yeah. Yeah. Tamam. Bakayım.
Bakın. Arkası çok komik gözüküyor. Hazır mısınız?
<laughs> Wow. Evet hocam, biz bunu yaptık. Tamam hadi bunları dolaba koyalım.
Bir şey diyebilir miyim? Bu tahtayı da bizim dolaba atar mısın?
Hı. Atalım bence de.
Çok kötü yapıyorsun ödevlerini.
Tamam. Çok da güzel oldu bu arada.
Ben de güzel yapıyor.
doksan yedi aldık biz.
Jürimizden seksen aldık.
Ha, ondan da seksen aldık. Bundan doksan yedi aldık.
doksan yedi mi aldın? Bundan mı doksan yedi?
Evet.
Bunlar kaç aldı acaba?
Bilmiyorum. Bunlarınkini ben kırdım. <laughs> Dayanıklılık testini ben yaptım.
Ortalama bir taştan daha küçük olduğum için.
Ne?
Sildiğini unuttum.
Hı.
Sağ ol.
Sizin yaptığınız hiçbir şey. Mimarlık daha kapsamlı.
Ya duydun mu?
Abi adı üstünde iç mimarlık ve mimarlık. Yani iç.
Tam daha detay, daha kapsamlı yani.
Bizimki, bizimki daha detaylı.
İç mimarlık okuyan herkes var ya, iç mimarlık okuyan herkes seni linçleyecek.
Daha içten görüyor dışarıdan.
Ağla artık sevilmiyorsun dünya.
<laughs> Bay bay.
Görüşürüz.
Okutsana. Gelme sakın, elini bile tutmam.
İsimleri ne?
Sana benziyorlar.
Aynı.
Sana dedim ya, sana benziyor.
Saç rengin aynı.
Olabilir. Sana daha çok benziyor. <laughs>
Ay ne kadar bu mesela ne?
Lisedeyim. Hem ders hazırlanmamışsın hem de ekipmanın yok zaten. Sen niye geldin ki? Bugün boşa geldin. Ben sana ne diyeyim ki dedi. Çok zorbalandım sabah sabah.
Çalışıyoruz.
Çalışan değil.
Çalışmak yapıyoruz. Arada böyle geliyor. Akademik.
Oraya belki şeyden koyarız. O asetat kağıdından koyarız altına. Buğulu cam vardı şeyde.
Koyamayız.
Çok iyi görünüyordu.
Boğulacağım al.
Hı?
Boğulacağım.
Hı.
Al abi. Değil mi yani? Ne bu?
Hı hı.
Beni görebiliyor musun mesela şu anda ekrandan?
Evet.
Tamam, okey. Dalga işte ya. Denizdeki dalga.
Aa, evet öyle yapalım. Evet ya, yalnız kaç haftadır bak diyoruz ki konsept sunlight olsun, şöyle olsun, böyle olsun.
Bana ve
İki saniye sonra şey, dalga, denizin dalgası.
yani şey, ben hiçbir öneride bulunmadım iki haftada. Ay bu ne? Küçükmüş lan.
Bilmiyorum, denizin dalgası bir konsept yapan Instagram bizden daha böyle şey bir şey istemezler mi? Mavili falan.
Bacaklarını istiyor mu böceğin?
Hı?
Abi böcek kaldı burada.
Böceği ezdiğim aklıma geldi. Bir kere izin verdim beni üzmene, göz yumamam boş boş sözlere.
Benim dikkatim dağılsın yapıyorsun değil mi?
Evet.
Hadi. La.
Ram pa pa pam, ram pa pa pam. Lerim sır değil ki benim üzerim, gül bebeğim gönlün kirlesin, yürü yolları sen.
Sen de peki bunu Big Five'den mi biliyorsun yoksa Big Five, I shall always right.
Evet. Right.
Matematiğim yetmiyor şu anda.
Neye?
Çatının ölçüleri.
Benimki hiç yetmez abla ama keşke yardımcı olabilseydim yani. Yorulduysan bırak, zaten bugüne yetişmeyecek. Yarın veririz sabahtan.
Bitecek, sadece çatıyı hesaplayacağım.
Ha, tamam o zaman. O zaman yap.
Senin saçın bugün neden bu kadar garip peki?
Benimki de çok garip. Abi İzmir'in havasından mıdır, suyundan mıdır?
Baksana.
Ya sen de önlerin kabarsa beğenmiyorsun. Gayet düzgün yani önlerin şu an.
Önlerim perde gibi duruyor.
Gayet güzel yani. Abi nasıl dursun?
Perde bangs. <laughs> Curtain bangs.
Curtain bangs ne istedin ki?
<laughs> Anne.
Ya şu anda gayet sakinim. Bak beni kudurtuyor.
Hayır, ben kudurtmuyorum seni.
Ya.
Hep sen mi kuduracaksın be? Biraz da ben delireceğim. Yeter artık. Yeter artık. Her yer köpük oldu, her yer. Üzüldüm şu anda bilmiyorum bana.
Ağla. Nüne falan yaz.
Yalnız İngilizce şeyleri, deyimleri Türkçe'ye çeviremezsin. Haberin olsun yani. Ha, benim şey hipotenüs falan yapmam lazım. Pisagor.
Allah kolaylık versin.
O mantık. Şey, bunun ölçülerini ne yaptınız acaba? Şey, lazer kesim çizimleriniz varsa bize de atar mısınız?
Bu arada... Lan!
Biz hazıra konmayı çok seviyoruz. Ne yaptın? <laughs> Yemişsin. Anne. Özgür.
Kalkın kapak arayacağız.
Özgür. Irmak kapağımı kaybetti.
Abi ben bir şey yapmadım ama.
<laughs> Anne. Nerede be?
Bunları buraya park ettim. Bu ikisi de bizim dolabımız. Bunlara bir şey olursa... Bak bir şey yerinde bulamazsam bir tanesi oynamış olursa sıkıntı çıkar. Şimdi evden çıkıp Zeynep Naz'la Kipa gezmeye gideceğim. Ve e, Zeynep Naz'a dedim ki giyineyim yazacağım. on dakika geçti giyindim yazdım. Ve gerçek anlamda pijamayla çıkıyormuşum falan gibi gözüküyor yani.
Pijamadan bir farkı yok yani şu anda.
O şeyde yazmıyordu sanki review'da.
Ne?
Teknik çizim olacağı.
Teknik çizim değil ya.
Cansu kalpten giderim, yapma. <laughs> Yapma şurada kriz geçiririm bak.
Vardır ya, yok mu? Hayır. Çizim sadece
Ne için galiba teknik çizim istiyorlarmış.
Evet, ben de öyle biliyorum. Hayır hayır istemiyorlar lütfen.
İmge bir tıkla.
Tıklıyorum.
Açıldı mı?
Korkulu bir şekilde.
Açıldı.
Baştan sona oku.
Checklist yap.
O on değil, en üstüne çıksan.
En üstüne çıkayım.
En üstüne çık.
Komple şey ChatGPT konuşmanı mı yolladın?
<laughs> Benle aynı değil mi çünkü o anlam? Bakarız artık.
Buradan tek tek mi alacakmışız? Lan.
Yani.
Aa.
Advent Calendar yapamayacağız.
Üzdü bu beni şu anda.
Söyle ateşi.
Fon kağıt alacağız deyip bu kadar şey aldık ve hala almadık ve benim şarjım bir. Umarım telefonum kapanmaz. Ee, ağlayacağım. Teşekkürler. Saygılar. İyi günler. Bir de şey bakmamız lazım.
Hı.
Neyse ona sonra ben bakarım.
Şunlar fon kağıdı da. Keçi. Ama o çok fazla yani.
Hayır öyle daha küçükleri oluyordu küçükken bunların.
Evet evet. Şunlar gibi.
A dörtte oluyordu bunların küçükken.
Evet.
Ne renk bir de bej mi yapalım?
Hı, beyaz, bej böyle daha şey neutral olsun.
Karşıdakiler ne? Yok onlar ama çok çirkin renkleri.
Aa, onlar.
Bugün vlog çekemedim ve asıl bugün iş yaptık.
Evet.
O yüzden çekemedim işte. Ne yaptık bugün anlat. Bekle. Anlat sen, ben tutuyorum.
Lazer kesinden parçalarımızı aldık.
Hı hı.
Oha.
Ne oldu?
Arabayı gördün mü?
Hangi?
Üstü açık olan havalı gözüküyor. Kırmızı koltuklu çünkü. Neyse. O da şeyin...
Üstü açık bir araba yok.
Sen göremiyorsun.
Bir tane mavili var şurada. Ne kadar tatlıymış.
Evet. Münevver'in Mini Cooper olabilir mi?
<laughs> Münevver farlar açık. Aa gördüm, beyaz üstü açık. Yerle sıfır.
Hı.
Ben ona binemem.
Ne?
Yere çok yakın o araba.
Yere gerçekten çok yakın.
Şimdi bize. Ben mi okuyacağım? Sen anlatacaksın kızım.
Evet, sen anlatacaksın. Hadi merdiven yap.
Ne yapıyorsun?
Bunu yapıyorum.
Hı?
Bunu yapıyorum.
Arkadaşlar merhaba, soramazsınız. Bugünkü bölümünde yanımızda İmge var. İmge bir Otrivin bağımlısı.
Evet. Merhaba Ege.
İmge Otrivin bağımlısı olup olmadığını soramazsınız.
Evet. Evet.
Çünkü size ne yani. Ama öyle. Ada çay, adanın çayını gerçekten buraya koymuşlar yani.
Direkt atmışlar.
Ada kim?
Bakayım.
Ada kim?
And once again, looking at the three D
Bugünkü dersimizde ne yapacağız?
Ben, benim mi alıyorsun?
Evet.
Yakın çekim. <laughs>
Bugünkü dersimizde ne yapacağız? Çok mu yakın çekim alayım peki?
Bugünkü dersimizde ne yapacağız?
Evet.
Ne yapacağız?
Evet.
Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. <laughs> Hoca da bilmiyor muhtemelen.
Yakın çekim, bu kadar yakın çekim.
Hoca da derste öğrenecek <laughs> ne yapacağımızı.
Evet, öyle bir hocamız var.
Ve sorduğumuz hiçbir şey de söylemeyecek. Eğer izliyorsa saygılar.
Piercingimi evde unutmuşum.
Onu böyle beklesen. <laughs> Öyle. Yani umarım Photoshop'u bitirdiğimiz için üzgünüm ama bir yandan üç boyutlu şey çok eğlenceli.
Şey çok, Rhino çok eğlenceliymiş.
Evet, doğru doğru. Üç boyutlu şey yalnız. Alakası yok. SketchUp baksın biraz da şimdi mesela. Dersten sonra bilgisayar dersi olmasa çekemem. Ben bu bilgisayar dersini gerçekten seviyorum. Sınıfın atmosferinden dolayı içim daha mı aydınlık oluyor? Hoca chill olduğu için bir sıkıntım yok. Oturuyoruz, sadece bilgisayarla ilgileniyoruz ya. Ders dinlemiyoruz ve hocayı.
Sonra gelendi.
Tamam. <laughs> Bir anda konuk oyuncu geldi öyle. Evet. Onun için sana mı bakacağım, oraya mı bakacağım karar veremedim. Ay. Neyse.
Zeynep bana tiramisu yapmış. Ya bana yapmayacağım da. Bana da getiriyor olsun. Zeynep Naz'ı bekliyorum şu anda. <laughs> Hem de ne?
Hem de kakao dökmedim üstüne.
Teşekkür ederim. Bana aşıksın değil mi?
Arkadaşlarımı seviyorum. Ne yapabilirsin ki?
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Kaşık koydum demişti. Kaşığı plastik sandım. O da benim. Benim evim böyle. Ben prefabrik yapıyorum. Abi şey yok. Sadece e, demirlerini veriyorum. Devamını siz yapıyorsunuz duvar izleniyor. Olmuyor mu öyle? Kafayı yemenin otuzuncu saatindeyiz.
Delireceğim şimdi.
Merhabalar. Ne yapıyorsun Engin?
Delireceğim şimdi, video açmamda patladım bayağı.
Delireceğim diyor. Ne?
Delireceğim diye video açmamda çok patladım diyorum. Bilgisayar mühendisi manitam varken niye ben anlatıyorum ki? Üstüme vazife değil yani.
Plus
<laughs>
üç.
Hayır. <laughs> İki falan.
Benimki her taraftan cam.
Oha. O ne, pencereli?
Üçlü.
Oha.
Üçlü pencere yaptım ben.
Fantastik olmuş.
Bozar mı mesela? Bozarsa kahrolayım yani.
Ben bayağı beğendim.
Ben böyle yapmak istedim abi, bana ne yani?
Gerçekten.
Benim, bu da benim bir tasarımım yani, bana ne?
Gerçekten çok beğendim.
Aa.
Gerçek söylüyorum, çok beğendim.
Gerçekten mi peki, yoksa dalga mı?
Evet, gerçekten hoş duruyor.
Tamam.
Şovumsu duruyor yani. Ha? Herhalde, bilmiyorum ki.
Ya biliyor gibi gözüküyor muyuz <laughs> ondan gerçekten?
Aa, renderlayıp istiyorlar muhtemelen yine.
Ha, renderlayıp istiyorlardır ya.
Kapa.
Emre'nin arabasındayım şu anda. Eve dönüyorum.
Kapa.
Burada Emre var.
Kapa.
Burada Alarda var. Emre şimdi park ettiği yerden çıkmaya çalışacak. Muhtemelen çıkamayacak.
Kapa. Sil. Kat. Merhaba Ensar. Merhaba Ensar.
Şimdi Alarda'yı yapacağım.
Evet.
Merhabalar.
Ben de onu yapacağım.
Bugün yanımızda Ali İmran var. Ali İmran bu e, şey vloguma gidecek.
Ensar bunu atayım mı? WhatsApp.
Ne düşünüyorsun bugün hakkında?
Kaldırılıyor.
Ne düşünüyorum? Hiçbir şey düşünmüyorum.
Atayım mı?
Yorgunum. M R çektirmeye gideceğim birazdan.
Lazım olur.
Evet. Vloguma yeni çağrı kilidi açıldı. Tanıştığınızda memnun oldunuz mu? Oldunuz. Bugün maket yapacağız.
Bugün bugün maket yapacağız. Daha çok maket yapacağız.
Maketimizi bitireceğiz. Ben bugün kahve içiyorum. Ve
Milat.
çok iyi gördüm şu anda. Aynısı abi.
Aynı.
Evet.
Kaç
Evet İmge, nasılsın?
Kötüyüm, çok kötüyüm.
Neden?
Çok kötüyüm.
Neden?
Onun üstüne çizim yaptıkça benim böyle her seferinde bana mermi sıkmışlar gibi hissettim.
Kritik alırken bir anda tükenmez kalemle modelimizin üzeri çizildi ve dedik ki biz bunu finale götüreceğiz. Ve sonra gene çizdi.
Gene çizmeye devam etti.
Oh, okay, sorry dedi. Yine çizdi.
Ve hani ona gelene kadar üç ayrı hocadan kritik aldık neredeyse.
Hiç kimse böyle bir şey yapmadı ve fun fact, Bubble diagrama bile bakmadı. Ona rağmen çizdi.
Hiçbir şey bakmadı, hiçbir şey yaramadı bu arada yaptığı şey.
Ve e, diğer bütün hocalar çok beğenmişti. Şimdi İmge'yi zorluyorum baştan yapmaya çünkü ben manyak bir insanım.
Duvarları falan baştan yapacağız mı?
Abla nasıl çıkartayım? Yapacağız tabii ki. Zaten aynı duvarlar kalacak. Duvarlar oradaki duvarlar olacak. Bir tek şunun ölçüsü değişecek. İmge'yi beklemek yapmaktayım. Yapmakında olmaktayım. Geldi. Arkasında insanlar olduğu için çekemedim İmge'yi.
Bu neydi? Lamba vardı. Gece lam şey. Gaz lambası, mum lambası mı öyle bir şey.
Gaz lambası.
Dur ama şunu böyle kıvırmam lazım.
Çok iyi.
Biliyorum.
Bayağı iyi oldu yani, şaka gibi.
Şöyle. Kitaplıklar falan. Da katımız böyle.
Bir de İmge, merhaba.
İmge merhaba İmge. İmge merdiveni yerden topluyor, merdiven yapacak. İmge'ye merdiven görev geldim, çok korkuyorum ama.
Şu an üstümde çok büyük baskı hissediyorum. <laughs> Eğleneceğim.
<laughs> Kötü olursa bir daha yapacaksın.
Elime meşale verip gönderin.
<laughs> Ama şu şey.
İmge lazer kes.
Musun? Peki böyle olsun. Ben oraya koyacağım. Onu nasıl alacaklar? Alamayacaklar zaten. Sıkıntı yok o yüzden. Ver maketi.
Yalnız farklı mıyım?
Başım dönse var ya aşağıda. Onu buradan alan olursa. Onun oradan içine bakan olursa.
Siyahını yapanlar peki neden siyah yapmış? Tamam sen oradan düzgün bir...
İçine bakabilir miyim?
Hayır bakamazsın, gel şuraya.
Onu nasıl koydular ki oraya?
Tepe gidiyoruz gel.